Bir kelebeğin kanatlarına dokunmak gibiydi seni sevmek. Ve karanfillerin kırmızısında yanmak, kor ateşlere inat. Senin şehrine yağmurlar yağar, yıkılır bakışlarımdaki çocuğun kumdan kelimeleri, darılır dalına yere düşen son yaprak. İncecik bir sızıyı yudumlar, vaktine geç kalmış mevsimlerin güz hikayeleri. Gözlerin girer güneşle arama, sonsuz bir bekleyiştir zamanda adımlanan. Tenhadır kaderine sokaklar, telaşı yoktur göçmen kuşların. Yürüdüğüm yollarda sen çiçekleri açar. Adının harfleri tac olur, rengarenk kelebekler uçuşur saç tellerinde. Ah narı aşk, kaçtıkça kovalayan, üşüdükçe yakan, uzadıkça kısalan. Islak şarkıların dünden kalma nameleridir bir akşamüstü ansızın can yakan. Senin şehrine aşk yağar, sözlerin girer dudaklarımla arama. Ateştir kelimelerin tutunduğu kalemler, şiir olur, yazılırsın kağıtlara. Sen düşlü gecelere indirir kirpiklerini İstanbul. Kabına sığmaz gölgesiz hiçbir gece, kalbinden vurulur dolunay. Bir yerlere sen yağar, gökkuşağı doğar içimdeki şehre. Bütün tuvallere esmerliğin resmedilir. Kırmızıdır aşkların rengi, evrendeki sesler ismini fısıldar. Ay doğar gözlerime, karanlığa meydan okur yıldızlar. İklimler koynunda saklar sen diye başlayan metruk notaları. Kederim aynaların mağrur çehresinde aşktan izler ararken, kelimeler kifayetsiz, cümleler yetersiz. Sen ruhumun penceresinden gönlüme sızıp, dilime düşersin dua niyetine. Bir yerlerde biz yar, sen uzaklarda dilek tutarsın, benim ellerimde kırmızı bir gül açar.